Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün arka kutu birbirimize hediye kutusu vereceğiz.
ne? Kutu birbirimize.
Yani hediye kutusu yaptık. Kimse birbirini görmüyor. Ve ney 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 bu? İlk uzun YouTube videomuz.
Evet, bir tane daha vardı, onu yüklemedik.
Evet, çünkü kötü oldu. Evet, ilk önce sen aç benimkini. Benimki böyle bir şey arkadaşlar.
Hı?
Şöyle.
Ben bir şey...
Ender, Süper Ender, Gizemli, Efsane Beşiktaş logosu yaptım. Pek yapamadım. Şurada ben Türkçe'ye çevireyim.
Hayır.
Gizemli kutu. Ee, kardeşim Samet'e.
Samet.
Seninki için arkayı kazı. Böyle şampiyon Beşiktaş yaptım. Ve hadi açılışına geçelim.
Arkadaşlar Sam, İngilizce'de Samet diye okunuyor.
Evet, otur bakalım ve aç. Dikkat et, içinde çok güzel şeyler var. Senin makasın bu olsun, o benim makasım.
Daha do daha doğrusu yapalım salı.
Efsanevi. Bu makasla aç.
Bak, çok merak ediyorum.
Otur bakalım. Dikkat et. Çok mu merak ediyorsun? Açamadım. Açıp gelelim o zaman. Arkadaşlar Samet hiç görmediği için hemen ben açtım. Evet. İlk önce açalım şöyle. Ay, yırtılacak. Heh.
Kitap.
Bir tane kitap geliyor.
Bu.
Bambi adında. Bunu okumanı çok istediğim için koydum. Senin de okuyabileceğim tarzda.
Zaten J'deyiz.
Sonra
<laughs>
bunu çok istiyordu. Evet.
Bu.
Squish yaptım böyle. En büyük Beşiktaş B C K, Beşiktaş şampiyon. Şimdi açacağım.
Baba baba.
Kedi merdiveni.
Bu merdiveni mi?
Evet.
Sakın durdurma.
Açacak bu sefer.
Açtım mı?
Çıkaracak. Evet, kedi merdiveni bu.
<laughs> Güzel mi?
Ver bakalım. Şöyle oynuyor. Al bakalım. Sonra içinde daha çok şey var arkadaşlar.
Hediye.
Evet, hediye.
Hediye yazıyor üstünde. Salı bir tane. Bak.
Yani ne? Efsanevi.
Efsanevi.
Öbürü neydi bakalım? Gizemli. Burada da şeyleri koydum.
Aa, bileklik.
Üstündeki yazıyı da okuyayım. Kendin ol çünkü hayat başkası için çok kısa. Evet, bileklik. Son bir şey.
Göstereyim böyle. Bu yazıyor.
Erkek bilekliği. Evet.
Ay Rose.
Bir tane Rose fotokartı. Bir tane grup fotosu. Açık şey burada burada. Bu da neymiş? Süper Ender. Küçük hediye.
Küçük hediye. <laughs> Süper Ender.
Arkadaşlar burada. Ender çıkmadı çünkü Ender kötüydü. Çok kötüydü. İyi. Hadi.
Hmm. Bir, iki, üç.
Tutabilirsin.
Ya biliyorum, biliyorum, biliyorum.
İçinde de I love yazıyor.
Böyle.
Ama şu an gözükmüyor kamerada. Tamam.
I love.
I love you. Şimdi kamerayı sen tutacaksın. Ben açacağım. Gel yanıma.
Başladı.
Gel yanıma. Evet. İlk önce bundan başlayacağım.
İnşallah güzel çıkar.
Bakalım bakalım. Merak ettim bak. Açılmıyor.
<laughs>
Ne yaptın Samet?
Bir tane daha kes. Yuh, en güzel hediyeden başladın.
Söyleseydin abla. Buna baş.
Kula...
Ya niye kulaklığını bana verdin?
Niye?
Canımsın. Evet, birinci hediyem. Nereden açayım?
Şu... Ay, ay.
Benimki çok iyi.
Tam...
Oyunluymuş arkadaşlar.
Ne, ne biliyor musun? Üç tane kutucuk var. Arkasında, önünde, bilmem gizli yerinde olabilir.
Bir tane kalem. Bunu kullanmayacağım çünkü şimdi F B falan yapmış. Bu çok güzel bir şey. İçinde bir şeyler var ve bir tane bileklik, bir tane de silgi.
İçinde başka bir şey daha var mı?
Yok, bitti. Bunu da saklayacağım. Evet. Yeşil burada.
Bir. Yalnız o açtığında sayılıyor.
İki. Ama sen hediyeleri çekmiyorsun.
Bulamazsın. Lan. Buralarda ve kağıtlarda. Şuralarda bir yerlerde. Dalga mı geçiyorsun?
Nerede?
Ben göstereyim mi?
Evet.
Sen tut.
Ben tutayım. Ya arkadaşlar böyleymiş. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiniz mi? Kalk bakalım ayağa. Çok sevdi Samet.
Tadı çok, çok kötü kokuyor.
Nasıl? Hmm. Bayağı düştü.
Ben yenisini al.
Evet, şurada şöyle bir şey.
Kapağı da eski kapaklardan.
Mantar kapak. Şimdi bunun hikayesini anlatalım mı? Gel. Arkadaşlar bu benim doğum günümde Samet almıştı. Ama alırken çok beğenmiş. Alırken çok beğendiği için istedi istedi istedi. Ben de bugünü bekliyordum.
Hmm.
Evin hali çok kötü. Ay çekmeyeyim. Gel şöyle. Evet arkadaşlar, ev vlogunun gelmesini istiyorsanız kaç like?
Yüz.
Abart.
Oturuşuya biz yüz dedik.
Oturuşa gelmedi. Kaç like? on like. on like ev vlogu gelir.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz abone, like atmıyorsunuz. O yüzden biz de çekmiyoruz.
Evet. Üzgünüz.
Evet.
Ama moral bozmuyoruz. Ve bu videoya sadece on like arkadaşlar. Sadece on like.
Bak sadece ona bak.
Benim yüzümü de görmek istiyorsanız şimdi kamerayı çeviriyorum. Arkadaşlar benim yüzüm de böyle.
Arka.
Evet, sadece on like. Sadece on like ev vlog gelir.
Evet. Arkadaşlar bak siz böyle yapmıyorsunuz. Biz de bak, bak ama siz öyle yapmadınız. Bak sadece on like, on, on. yirmi de demiyoruz ya. Adamlar kaç like olmuş? yirmi bin. Biz daha on like bile olamadık.
Evet.
Allah Allah ya.
Samet kızgın.
Yapmazsanız valla bir daha.
Bırakırız YouTube'u. Yemek yarışması da gelebilir on beş like'a. Par, e,
Bak.
Ev turuna on like gelirse ona da yemek yarışması küçük büyük orta, orada ablamı da göstereceğiz.
Böyle sivilceli.
Veya ya ne sivilcesi ya. Ya ablam ya annem ya da babam. Üçünden biri gelecek. E, evet arkadaşlar. Üçünden biri gelecek. Dur. O yüzden istiyorsanız on like atın.
Arkadaşlar.
İkisi birden gelecek.
Ayrıca bu sene.
Evet benim artık.
Bıcı bıcı bıcı.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs> Düşüyordum.
Ne yapacağım? Bir kere gösterelim mi?
Neyi?
Evet. Hadi konuşalım.
Ne konuşalım? Video uzuyor.
Ev uzasana öyle istiyorum ben.
Buraları keseceğim.
Ne?
Buraları şey yapmayacağım. Koymayacağım. Arkadaşlar montajı kim yapıyor derseniz ben yapıyorum. Bütün montajı ben yapıyorum.
Çünkü ben altı yaşındayım daha.
Ablam da yapmıyor. Kimse yapmıyor. Ben yapıyorum. Arkadaşlar kanalın
Kama, kalanın ismini söyleme.
kanalın ismini değiştiriyorum.
Hayır, o öyle atmayın o like.
on like'a kanal ismi ev turu ve yemek yarışması.
yirmi like yap.
Yani <laughs> kanalın ismini çok kanalın ismini ben koyacağım.
yirmi yirmi. Hayır arkadaşlar birbirini çok sever koy.
Ben koyacağım.
Hayır.
Ben koyacağım kanalın ismini.
Bay bay.
Arkadaşlar on like atın, kanal ismi.
Bay bay. Hayır arkadaş yirmi yirmi olsun, yirmi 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 arkadaşlar.
Kanal yeni kanal ismi. Hayır. Yeni kanal ismi. Yeni iki tane video, yani birisi ev turu, bir tanesi de şey e, yemek yarışması.
Yemek.
Büyük, orta, küçük veya yarışma olabilir.
Ev bloku.
En hızlı bitiren kazanır.
O.
Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar yirmi, yirmi olsun, yirmi yirmi.
Değil, pazarlık yapma.
Arkadaşlar bu kutunun içindeymiş.
Arkadaşlar sabahtan beri evi arayıp duruyor ve e, şunun için.
Bir de böyle.
Benim hediyemmiş bu. Ver bakalım, açalım. Ne?
Lamba.
Lama, lama, sense.
<laughs>
Öyle olsun Samet.
Süsleme, süsleme diyordun ya. Sallamasın,
Sen lamasın. Sen lamasın.
sallamasın diyorsun ya.
Evet arkadaşlar, o kanalın ismini ne yapacağımı ayarladım. Eş, lama eşittir Samet yapacağım.
Bugün yap.
Öyle arkadaşlar.
Bir tane daha var.
Yalan var. Ee, ne?
Yalan bu arada dedin. Bir tane daha var. Bu.
Ne bu?
Fenerbahçe'nin yıldızları.
Tamam. Teşekkürler. Hadi bay bay arkadaşlar. Ben daha montaj yapacağım.
Bay bay arkadaşlar. Burada ne yazıyor?
Sabahtan beri hep böyle. Saat akşamın altısı ve her e, pazar video gelecek. Gelmezse cumartesi gelecek değil mi Samet?
Arkadaşlar hali göstersenize. Al, arkadaşlar bakın bu benim telefonum.
Evet arkadaşlar, on like gelirse Samet'in telefonunda ne var çekiyoruz. Pardon, on beş like. on like diyorlar.
Oyun oynayacağım birazcık.
Bay bay.
Bay bay.
Buraları kim toplayacak?
Allah bilir. Allah Allah Allah.
<laughs>
Allah toparlayacak.